Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bu.
Tam bir sus, bir şey diyeyim be. Arkadaşlar bugün size korkunç evi göstereceğiz.
Evet.
Arkadaşlar ya bu arada çok korkuyoruz arkadaşlar, şu anda titriyoruz. Arkadaşlar bu arkadaşlar gözüm görükmüyor. Ha. Gözüm görükmüyor ya. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar lan ne, ne oldu? Allah. Arkadaşlar şimdi gideceğiz, açacağız o kapıyı. Ben açacağım. Bu gösterecekmiş. Demek ki korkuyor arkadaşlar. Sen korkuyor musun?
Yok ben babana.
Ya korkuyorsun korkuyorsun. Hadi belli. Hadi şimdi al kamerayı. Arkadaşlar o abi şu anda.
Dur.
Beni, beni göster bir iyice bir kamerayı.
Evet arkadaşlar gidiyor. Duhan gidiyor, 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 gidiyor. Şu an koşuyorum arkadaşlar. Duhan'a yetiş.
Hoca var.
Ha?
Hoca var.
Hoca varmış arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen açıp kapatacağız. Çünkü hoca var.
Yavaş aç Duhan.
Görmüyor.
Dur lan. Evet arkadaşlar. Koşun arkadaşlar.
Geldik arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar kapı kilitlenmiş.
Hı hı.
Şimdi bir de açacağız. Bakacağız yine kilitlenmiş mi?
Evet. Kilitlenmemiş arkadaşlar.
Sonra sonuna kadar açacağım arkadaşlar. Sonuna kadar açacağım.
Dur Duhan.
Daha korku videolarının gelmesi için beğeni atmanız yeterli.
Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Hocam. Hocam. Hocam.
Evet.
Hocam. Arkadaşlar hoca baktı arkadaşlar. Arkadaşlar siz görmediniz ama hoca baktı arkadaşlar gerçekten.
Evet.
Ha yani bu videolar yalan değil. Gerçek arkadaşlar. Bu bunlarda gerçekten birileri var. Ben kanal açmadan önce bu video buralarda ses geliyor.
Evet arkadaşlar bir evimiz var ama burası daha korkunç değil mi Duhan?
Evet arkadaşlar buraya buraya gelseniz bizimle birlikte video çekebilirsiniz.
Evet bu arkadaş bu hadi arka Duhan.
Buraya gelebilirseniz arkadaşlar. Buraya gelirseniz bizimle video çekebilirsiniz. Bakın Soğukpınar Mahallesi'nde yaşıyoruz.
Evet. Ve Bey Sokağı.
Buraya gel. Evet arkadaşlar. Bu arka buraya gelip bizimle video çekerseniz ya da bizimle korkabilirsiniz arkadaşlar. Bizimle video çekebilirsiniz.
Gel Duhan bir daha kapatalım.
Sonra hadi bu da son olsun mu?
Hoca. Hoca.
Sonra da bitirelim.
Evet arkadaşlar orada hoca var.
Sonra da bitireceğiz arkadaşlar videoyu.
Evet arkadaşlar.
Aha, aha gidiyor.
Demin bana baktı.
Bana da bak. Arkadaşlar şimdi hoca arkadaşlar hoca gitti.
Evet arkadaşlar hoca gitti. Evine galiba.
Şimdi başka oda yoktur inşallah.
Başka yok, kimse yok herhalde. Bakalım.
Evet, aynen. Arkaya bakın. İçeri, içeri göster iyice.
Evet arkadaşlar.
İçeri iyice göster. Göster iyice içeri.
Tam göster iyice içeri. Şu şuralar falan göster kanka.
Evet arkadaşlar.
Şu, şu merdiveni falan da göster.
Hı hı. Şu an evin yüzünü göstereyim size.
Arkadaşlar ya bakın Hira'nın evi, göster Hira'nın evini.
Evet, benim evim.
Sana benim evimi gidiyoruz tekrar benim evime.
Bu da korkunç ev.
Valla evi evi
Bakın arkadaşlar çok.
Arkadaşlar bir ben alayım kamerayı. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın yukarıda arkadaşlar bir şey var. Bir kanlı el var arkadaşlar.
Evet.
Onu da kim yaptı bilmiyoruz. Arkadaşlar bir şey elini kana bulamış.
Evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar orayı aa bir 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 ana <laughs> nereye geldik ya arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bak şurada da bir şey var ama arkadaşlar siz bunu görmüyorsunuz. Bak arkadaşlar şurada.
Hı hı.
Şurada arkadaşlar tam olarak.
Evet arkadaşlar.
Aga orada bir çık elin kana bulamış herhalde. Aga bu evde bu evde yüz korum şey falan var.
Ver tutayım mı ister?
Herhalde herhalde birilerinin kurbanı burada var arkadaşlar.
Hatta bir kere akşam,
Ve arkadaşlar bu ev topraktan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ev topraktan.
biliyor musunuz arkadaşlar, bir kere bu bir kere akşam şimdi bu kapıyı açmaya çalıştık, açamadık.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar sonra da ben bir tekme koydum, kapı açıldı.
Sonra bir daha evet, kesinlikle bu evde biri var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hayvan mayvan değil. Çünkü hayvan kapıyı kilitleyebilir mi? Kilitleyemez tabii ki.
Evet arkadaşlar, sen de göster içini.
Ka burada dur arkadaşlar ben de göstereyim.
Ha?
Arkaya bakın şöyle. Şöyle.
Evet.
Kapıyı Aa, kapı daha gitmiyor.
Burada.
Gördüğünüz gibi bu kadar gösterebiliyor. Sonra arkadaşlar evin içine gideceğiz.
Yusuf Kulesi.
Sonra da arkadaşlar evin içine gideceğiz ve size yakından göstereceğiz. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bu, bu videomuzun da bu sonuna geldik arkadaşlar.
Ama sonra sonuna geldik. Abone olun.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada Ultimate Custom Night oynamamı istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olun.
Like atmayı unutmayın.
Ultimate Custom Night olun.
Evet arkadaşlar.
on bir abone olursak Ultimate Custom Night çekeceğim ben. Hemen bak. Bir saniye sonra hemen çekerim. Ultimate Custom Night çekmemi istiyorsanız. Beğenip kanalıma abone olursanız hemen çekerim Ultimate Custom Night.
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada yorumlara şöyle abi hep video çekermişim falan yazarsanız hep sevinirim. Yani bir de şey arkadaşlar hep hep şey yani hep video çekerim. Yani bir gün duymam ya, bir gün durmam.
Abone olun.
Hep video çekerim.
Abone ve like atma, atarsanız ay Evet, atarsanız bizi sevindirirsiniz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Siren Kafa'nın parkına gittik videosu gelmesini için. Arkadaşlar bu arada benim korku videom da var. Onu da onu da izleyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar burada da bir video var. Bakın burada da bir video var. Bir, bak sen bir tut.
Ve
Heh. Ya bakın burada da bir video var. Bak burada da bir video var. Burada bir video bir, bir video var. Ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ve bay bay.